Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Kilis'in Musabeyli ilçesine bağlı Hasancalı köyünde meydana gelen kazada geri manevra yapan uzman çavuş beş aylık hamile eşini fark etmeyerek ezdi. Genç kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Diyarbakır'da görev yapan uzman çavuş M D, Hasancalı köyünde sıfır altı C U U beş yüz dört plakalı aracıyla geri geri çıkarken aracın arkasında bulunan eşi A D'yi fark etmeyerek çarptı. yirmi bir yaşındaki A D olay yerinde hayatını kaybetti. Genç kadının beş aylık hamile olduğu, çiftin ise yedi aylık evli oldukları öğrenildi. Olayın ardından köye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. A D'nin cenazesi otopsi yapılmak üzere Profesör Doktor Alaaddin Yavaşça Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. M D ise jandarma tarafından gözaltına alındı. Sorgusunun sürdüğü belirtildi.
Nevşehir'de elektrikli skuter ve ayakkabı çalan hırsızlar kısa sürede yakalandı. Hırsızlık anları güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kentteki ilk hırsızlık olayı Esentepe Mahallesi Ürgüp Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre elektrikli skuterını kilitlemeden bırakan Ö Ö yaklaşık iki saat sonra döndüğünde yerinde bulamayınca polise haber verdi. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekiplerince yapılan araştırmalarda olayı gerçekleştiren kişilerin yaşı küçük, yabancı uyruklu çocuklar olduğu tespit edildi. Yakalanan çocuklar Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edilirken bahse konu skuter ise sahibine teslim edildi. İkinci hırsızlık olayı ise Emek Mahallesi Değirmendere Sokak'taki bir apartmanda yaşandı. İddiaya göre apartmana giren iki genç daire kapısı önüne bırakılan ayakkabıları çalarak kaçtı. Güvenlik kameralarını izleyen ev sahibi ayakkabılarının çalındığını görünce durumu polise bildirdi. Kimlikleri tespit edilen gençler kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Yaşanan her iki hırsızlık olayı güvenlik kameralarına yansıdı.
Nevşehir'de silah kazası sonucu şehit olan jandarma Astsubay Başçavuş Hüseyin Uzun Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli Jandarma Astsubay Başçavuş Hüseyin Uzun atış eğitimi sırasında başka bir personelin tabancasının kazara ateş alması sonucu ağır yaralandı.
Nasıl bilirdiniz şehidimizi? Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Kıymetli hazirun, şu an musallada bulunan şehidimizi nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Buyurun, er kişi niyetine.
Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Astsubay Başçavuş Hüseyin Uzun yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Şehit Hüseyin Uzun'un naaşı dün akşam saatlerinde Nevşehir'de düzenlenen törenin ardından memleketi Gaziantep'e getirildi. Şehit Hüseyin Uzun Gaziantep'in Oğuzeli ilçesi Hacı Firdevs Konukoğlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından merkez mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze namazına Şehit Hüseyin Uzun'un ailesi, yakınları ile Gaziantep İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Halil Şen, İl Emniyet Müdürü Celal Özcan, beşinci Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Erdin Kaya, Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, kent protokolü ve vatandaşlar katıldı. Cenaze töreninde şehidin annesi Hüsniye, babası Hüseyin ve eşi Hatice gözyaşı döktü. Şehit Hüseyin Uzun'un Hüseyin Efe, Mete ve Melih adında üç çocuk babası olduğu öğrenildi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde bir lisenin dördüncü katından düşen kız öğrenci ağır yaralandı. Olay Topçular Mahallesi'ndeki Çakabey Anadolu Lisesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Z A isimli on ikinci sınıf öğrencisi dördüncü kattan düştü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ağır yaralı öğrenci ilk müdahalenin ardından Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayın ardından eğitime ara verilen okulda öğrenciler evlerine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sakarya'nın Karasu ilçesinde inşaat kazısında işçiler tarafından bulunan kafatası ekipleri harekete geçirdi. Olay yerinde yapılan incelemeler sonrasında Adli Tıp Kurumu'na gönderilen kafatasının kime ait olduğu yapılan çalışmalar sonrasında netlik kazanacak. Yalı Mahallesi Sahil Caddesi üzerindeki boş arazide inşaat kazısı sırasında işçiler tarafından bulunan kafatası ekiplere bildirildi. Olay yerine gelen ekipler bölgede geniş güvenlik önlemi aldı. Olay yerinde yapılan ilk inceleme sonrasında bulunan kafatasının kimliğinin ve ölüm sebebinin belirlenmesi gayesiyle Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili araştırmalar devam ediyor. Bursa'da sokak sokak gezen tebliğciler bu sefer ilginç bir yola başvurdu. Gece kulübüne giderek vatandaşları uyaran tebliğciler saniye saniye amatör kamera ile kaydedildi.
Bunlar hiçbiri olmayacak. Ebedi bir hayat var. Hep genç kalacak insanlar, yaşlanmak yok, çalışmak yok. Yani çok büyük bir hayat bekliyor bizi. Allah'ım o hayatı kazanacak amellerle meşgul eylesin. Ama cehennem tarafı da var, azap tarafı. Allah'ım azaptan sizler de bizleri de muhafaza eylesin. Rabbimiz buyuruyor ki, Habibi Muhammed Mustafa, yarın ahirette sen günahkarları bir görseydin, öyle boyunlarını bükmüşler. Rabbena, Rabbimiz, ebsarna biz gördük ve semina işittik. Peki e, dünya, Ya Rabbi bizi dünyaya gönder de sana kulluk yapacağız, emirlerini yerine getireceğiz, yasaklarından kaçacağız diyeceklermiş. Allah'ım o pişmanlıktan sizler de bizler de muhafaza eylesin inşallah. Evlatlarınızı, sizleri, anne baba kardeşlerinizi muhafaza eylesin. Rızkımızı da helalinde nasip eylesin inşallah. Hayırlı akşamlar diyoruz. Dua eder, dua bekleriz inşallah. Hakkınızı helal edin.
Evet. Var mı isteyen?
Kentin farklı noktalarında vatandaşları bilgilendiren tebliğciler bu sefer ilginç bir yola başvurdu. Merkez Yıldırım ilçesi Karapınar Mahallesi'nde bulunan gece kulübüne giden tebliğciler mikrofonu alarak sahneye çıktı. Gece kulübündeki insanlara vaaz veren tebliğcilerin o anları saniye saniye amatör kamerayla kaydedildi.
Var mı isteyen?
Edirne'de motosikletle yüz yirmi beş metre sürüklenerek tarlaya uçan yirmi beş yaşındaki sürücü hayatını kaybetti. Edirne'nin Karayusuf Köyü yolunda Mustafa Babacan'ın kullandığı yirmi iki E V sekiz yüz iki plakalı motosiklet kontrolden çıkması sonucu tarlaya uçtu. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Motosiklet sürücüsü Mustafa ve arkasında yolcu olarak bulunan arkadaşı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Motosiklet sürücüsü Mustafa Babacan hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken diğer yaralının tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Kaza yerinde incelemelerde bulunan jandarma ekipleri yaptıkları ölçümde motosikletin yüz yirmi beş metre sürüklendiğini tespit etti. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı.
Antalya'da sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki gencin cenazesi ailesi ve yakınları tarafından gözyaşları içerisinde teslim alındı. Genç yaşta oğlunu kaybeden acılı annenin feryatları yürekleri dağladı. Kepez ilçesi Şafak Mahallesi yetmiş beşinci Yıl Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında Görkem Tosun'un kullandığı sıfır yedi B M Z yedi yüz otuz plakalı otomobil seyir halindeyken yolun sağ şeridinde park halinde bulunan sıfır yedi M Z V altmış üç plakalı kamyoneti arkadan çarptı. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarı ile olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edilirken çarpmanın şiddetiyle hurdaya dönen araç içerisinde sıkışan sürücü Görkem Tosun, itfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik çalışmasının ardından bulunduğu yerden çıkarıldı. yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde yirmi beş yaşındaki gencin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan incelemelerin ardından gencin cansız bedeni Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken kazayı haber alarak gelen Görkem Tosun'un ailesi ve yakınları gözyaşlarına boğuldu. Oğlunu genç yaşta trafik kazasında kaybeden Tosun'un annesinin feryatları yürekleri burktu. Görkem Tosun'un anne ve babasının ayakta durmakta zorlandığı görülürken acılı anne yavrum beni yaktı gitti, ateşlere koydu diyerek gözyaşları döktü.
Çorum'da bir şahıs evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu bacağından yaralandı. Olay gece saatlerinde İpekli Evler Mahallesi otuz dokuzuncu sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk iki yaşındaki A S evinin önünde kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi tarafından silahlı saldırıya uğradı. A S isimli şahıs tabancayla açılan ateş sonucu bacağından yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı şahıs olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yeri inceleme ekiplerince saldırının düzenlendiği alanda tahkikat yapıldı. Polis saldırıyı gerçekleştiren olayın şüphelisini yakalamak için çalışma başlattı.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.